Hepinize selamlar sevgili hobidaşlar. Sezonun ilk videosuyla hep birlikte karşınızdayız. Tacem'le birlikteyiz. Kamera arkasında Tacem var. Bugün 30 Temmuz günlerden çarşamba arkadaşlar. İlk defa balığa çıktık bu sezon. Yani YouTube için ilk defa balığa çıktık. Tabii ufak tefek denemeler yapıyorduk. Su sıcaklığımız şu an tam 27,5 derece arkadaşlar. Su çok sıcak. Hayvan derinlerde. Şu an derinliğimiz 22 metre. İstavrit avı yapacağız bugün. Bakalım nasipte neler var. Tacem'le beraber o beyaz çapar atıyor. Ben yeşil çapar atıyorum. Ava başlayalım bakalım. Saatlerimiz tam 5.40 olmuş arkadaşlar. Sabahın bereketi aranızda olmaktan mutluluk duyuyorum. Vallahi ben de sizi çok özledim. Haydi ava başlayalım. Tacem yeşil çaparıyı gönderdik. Ufak tefek başladık ufak ufak almaya. Derinlik 24 metre. Açığa çıktık. Bak vuruş aldık şu an. Su çok sıcak, böyle tek tük geliyor gene balık. Bak ikili geldi ama gene iri balık ha, güzel balık maşallah. Sevgili dostlar, 20 metrelerden 28 metrelere geldik gemi dibine. Acayip rüzgar başladı. 10 dakikada hava değişti gene. Burası Karadeniz. Yapacak bir şey yok. Şimdi 50 gram ağırlık taktık. Gönderdik. Alalım bunu o tarafa. Hadi bakalım, attım ağzına, girsin boğazına. Geldi bir şeyler. Geldi geldi. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Boncuk gibi dizdik gene. Tabii açı biraz, kamera açısı yakın oldu. Var mı Tacem?
Bir şey yok.
Ağırlığını değiştirsene. Kaç gram atıyorsun? 30 olmaz, 30 olmaz. Çok akıntı var, hemen akıyor. Allah'ını seversen ne geldi bak. Bak ne geldi bak. Bak. Hamsi. Gördün mü hamsiyi? <laughs> Hamsi. Hamsi. Al da gel oğlum. Al da gel yavrum. Aldı. Atar atmaz aldı. Kaç metredeyiz? 29 metreye çıkmışız. Akıntı sürüklüyor bizi. Haydi.
Hop. Ufaklar da var, iriler de var orada. Tacem, ne oldu, hiç yok mu?
Efendim, hiç yok ya.
Nasıl hiç yok ya?
Bir tane vuruş alamadım zaten.
Vuruş mu alamadın? Nasıl vuruş alamadın? Gel böyle gel. Gel bu tarafa. Salmadım, sal. Ay maşallah, yok diyorsun ya bir de.
Önce yoktu, şimdi gel.
Al. Al hamsi şov.
Hep hamsi. Allah Allah.
Hep hamsi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balıkları yavaş yavaş toplamaya başladık ama hamsi çok var. Sezonun ilk videosu hamsili istavrit oldu. <laughs> Sal bakalım Tacem, izleyelim seni. Şöyle geleyim bakayım yakından. Hem şu radara da bir bakalım. Arkadaşlar radar 26,5-27 metreye düşmüşüz. Orta suda yazıyor.
Şu an geldi.
Geldi mi?
Aynen.
Çek bakalım bir görelim görüntüyü. Rüzgara bak ya arkadaş ya. Bak iki tane geldi, iki tane. Çekeceğiz. Yok mu balık? Balık bulucuda ne yazıyor?
Balık yok zaten. Çektik.
Kaç metrede yazıyor?
5, 10.
5-10 metre mi? Arkadaşlar rüzgardan dolayı mikrofonları taktık. Çünkü çok rüzgar var. Size kaliteli bir ses çıkartmak için uğraşıyoruz. Ama dalga
Kamera.
dalga fena başladı. Kamera düştü. Ortalık karışık yani. Kamerayı kaldır oğlum. Allah Allah. Hasbinallah. Bak daha atıyorum. At çek oldu. Görüyor musun? Şakir değil mi o? Şakir. Vereyim sana balık. Bak. Ha istavritler. Aha biri düştü. Al bakalım gel. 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 Al. Al bakalım. Al bakalım. Haydi. Al. Alamadı. <laughs> Ne oldu? Kaçırdın mı? Canlı balık atıyorum sana. Gel. Al bakayım. Al Şakir. Al. Al bakalım.
Onu da kaçırdın. Balıklar senden akıllı Şakir. Atar atmaz da vurmaya başladı ha.
Sana vuruyor, bana vuran yok.
La, Tacem beyazı veriyor bana. Buna vurmuyor diyorsun.
Bana vurmuyor.
Bunu da alıyorum. Yeşili veriyorum sana.
Çaparıyla alakalı.
Of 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 güzel vurdu. Of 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 of. Bak kafaya bak. Bak bak bak. Bak ben daha ne yapayım bak. Bak ay maşallah ay maşallah. Ne yapayım da? Oğlum gidiyor ya hepsi patır patır. <laughs> İyi ufaklar düşüyor. Bize iri lazım. 3 tane iri aldık. Hem vurmuyor diyorsun. Gel bunu vereyim o zaman sana şimdi. Vereyim beyazı.
Ona da gelmeyecek ben alınca.
Niye?
Ben alınca gelmiyor.
Nasıl sen olunca gelmiyor ya?
Anlaşma yap.
Ne anlaşması ya? Gel vereyim sana bunu. Oh taktım elime. At bakalım. Ben geçeyim kameraya. Hadi bakayım. At bakalım şöyle güzelce görelim. <laughs> Ah, az sarma sarma. Şuna bak. Şunu çevirsene az kamerayı. Senin beyazla alamıyorum dediğin şey, yeşille alamıyorum dediğine bak. Allah'ını seversen ya. Şimdi sen al bakayım şunu, beyazı çek yavaş yavaş. Ağır ağır saracaksın, ağır ağır. Tabii bunlar kıraça, bunları salıyorum ben. Heh, ne oldu? Aldın mı 4 tane, 3 tane babayı? Of, o nasıl balık lan? Yavaş yavaş ağzıma girecek. Maşallah. Hani yoktu balık?
Çekerken
Bak şimdi balığı izle, balığı. Balığı izle. Ay canını yerim senin. Gel oğlum gel. Oh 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 oh. Bastı gene. Kafa bastı. Bu ne abi? Nereden geliyor bu? Sırttan, ağızdan, her yerden vurmuş. Abi dalga da var. 50 gramda ağırlık basıyor iyice. Vallahi doldurdum sandım ha. Bir heyecan bastı. Tacem bu hava zannediyorum bir hafta böyle bozacak. Hava raporları öyle gösteriyor. Ama radarda çok güzel balık yazıyor ha. Radar var ya, deli gibi balık yazıyor Tacem. Şu an en az 4'lü 5'li çekmen lazım bak. Ben sana bir şey diyeyim. Hamsi sürüsü girdi gene. Bak belli.
Bu ne abi?
Bak bak bak, Allah'ını seversen. Bak bak. Hamsi sürüsü oldu bak bak. <laughs> Hamsiye bak hamsiye. Az yaklaştır şu hamsiyi. Şuna bak. Oğlum senin ne işin var burada? Arkadaşlar kovanın 3'te 1'i hamsi. 3'te 1'i hamsi oldu kovanın. Radara bak.
Allah Allah, hep hamsi sürüsü ya. Ya yavru istavrit sürüsü ya hamsi sürüsü. Arkadaşlar geminin dibine geldik gene. Biraz daha korunalım diye rüzgardan. Hemen atalım bakalım oltalarımızı. Attım ağzına, girsin boğazına. Acayip dalga var ya. İstavritçiler, istavritçiler. Ay maşallah. Dostlar mağazayı taşıdık biliyorsunuz. Derebahçe İlk Adım adresinden Atakum ilçesi Atakent mahallesine taşındık. Yeni mağazamız orada artık. Orada hizmet vereceğiz. Yeni firmalar gelmeye başladı teknelerde. Odin Yatçılık, Koç Yat, Dereli Marin'le çalışmaya devam ediyoruz. Kaliteli ürünleri tercih ediyoruz sürekli. Sağlam teknelerle, marin gruplarıyla devam ediyoruz dediğim gibi. Atakum ilçesinde. Fırsat bulduk taşınmaktan sonra hemen ilk YouTube videosu değil mi Taci'm? İlk oldu. Ya bir fuar videomuz vardı en son. Sonra ilk balık videosuna çıktık. Ama dediğim gibi daha su 27,5-28 derece su sıcaklığı var. Yani hayvan gezmiyor, kıyılarda yok. İstavrit yok. Bakalım hemen, sağlam geliyor dedi.
Kafayı yatırdı ama.
Kafayı yatırdı dedi. Bizi de korkuttu Tacem. Kafayı yatırdı dedi. Evet, kafayı yatırmış tersten.
Tersten.
<laughs>
En sevmediğim olay şu ya. Heyecanlandım.
Heyecanlandın. Arkadaşlar Tacem gemici ehliyeti yani ADB ehliyetine de başvuru yapmıştı. O sınavı geçti. O ehliyeti alıyor. Bir hafta ehliyet elinde olacak. Bu arada araba ehliyetine 18 yaşını doldurduğunun ertesi günü araba ehliyetine girdi. Onu da tek sınavda geçti. Onun da geçici belgesini aldı. 2 güne geliyor değil mi ehliyetin? 2 güne ehliyeti geliyor. Artık ben motorla gezeceğim o arabayla. Balıklarımız devam ediyor böyle. İyi ya, yemelik balığımız çıktı ya çok şükür. Hemen oltaları gene suya atalım. Çay elinden öteye gidelim yali yali gidelim yali yali gidelim yali. Sırtındaki kemerim ben olayım, hamali ben olayım. Hamali ben olayım ha. O kadar seyrek ki var ya, balık bulucu böyle bir tane yazsam yazmasam, yazsam yazmasam, o bir tane yazıyor, bir taneyle almaya çalışıyor işte. O sürüler yok ya, o sürüler var ya. Şuraya bak, en alttaki iğneye küçücük bir tane vurmuş.
Abi bu palamutu bekleyeceğiz ya. Yapacak bir şey yok bu iş. Hop iri geldi, bir tane geldi. Oğlum bir tane bir tane ben sizinle mi uğraşacağım? Nerede sizin dedeleriniz, ağababalarınız? Ama geceleri kıyıdan çok güzel av yapıyor. Gece çaparisi değil mi? Işıldağı takıyorsun abi, of. Bu ne? Atar atmaz bastı, bu ne? Ya tirsi göremedik hiç. Tirsi de denk gelmedi hiç. Oo basıyor. Bas bas oğlum bas. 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 İki tane balıksınız. Oltayı kıracaksınız ha. Eserlerin oraya gidelim, takılalım.
Gidelim.
Bu ne? Bastı. Bastı bıraktı. Bastı. Aha çok bastı. Bu ne geliyor la? Tersten mi geliyor yoksa? Yo. Tersten geliyormuş ya. İri iki tane geldi. Of bir de sana baba geldi. Ya işte aralardan böyle çıkıyor. Dostlar yine bölge değiştirdik. Eser kardeşim rast gelsin. Gemi dibindeyiz. Neymiş o şarkı? Bir dakika abi, bu ne abi? Oo bu ne? Bu ne abi? Oo. <laughs> Bu ne, patlıcan kadar la. Ulan seni ararım sahil güvenliği vallahi mülteci diye 3 kişi. Veririm seni mülteci diye bak. Göster şu Eser abini be oğlum.
Çok mühim işlerim var.
Oo sen de balık ayıklıyorsun, helal olsun. Attım ağzına girsin boğazına, gönderdik bakalım. Abi gemi dibinde 20 metre indik arkadaşlar, 20 metredeyiz şu an. Oo, bu ne, bu ne? Ay maşallah. Güzel güzel balık. Burada basmış balık ya. Dalgada şamarı boşuna yedik daha hocam. Ama bu işi arayacaksın da baba, aramadan bulamıyorsun işte.
Allah'ım billahi.
Arayacağım balığı. Öyle balık nerede lap diye ağzına girsin hemen kancanın. Ve aleyküm selam. Allah razı olsun abi, sağ olasın. İnşallah beklerim.
Merhaba abi. İyi abi, seni sormalı.
Yılların kaptanı Erol Kaptan. <laughs> O yanındaki ne yapıyor Erol abi? <laughs> Ekibe bak ya.
Abi tirslerle savaşıyorum ben.
Bende tirsi hiç yok ya.
Aha 6 tane aldım ben.
Vallahi iri mi? İyi maşallah. Hocam günaydın. Nasılsın? İyi. Nasıl? Var mı şeyler?
Biraz aldım ya.
He, var var. Burada güzel balık var. Var var. Şu gemi dibinden sala sala geliyoruz. Başburundan.
Taşınmışsın, hayırlı olsun.
Taşındım abi. Sağ ol. Teşekkür ederim. Atakum, Atakent'teyim.
Tamam, biz de oraya yakın oturuyoruz.
Ha iyi. Televizyon sapağı yok mu? Oradan içeri giriyorsun. Televizyon sapağından içeri girince soldan 1, 2, 3. ara. Solda.
Ana yola mı yakın?
Tabii tabii. Ana yolla tramvayın tam arasında kalıyor. Hadi oğlum. Ay maşallah. Gel oğlum. Gel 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 gel.
Beyaz mı atıyorsun, yeşil mi?
Tacem beyaz atıyor, ben yeşil atıyorum. Hepsi çalışıyor şu an. O ne oğlum? Arka tarafta hiç sesin çıkmıyor. Patır patır topluyorsun ya balığı. Hadi oğlum. İyi bastı. Tacem iyi bastı. İyi geliyor. Tacem iyi geliyor. Hop. Senin canını yerim be. Nerede senin Eser abin nerede Eser abin?
Balıkçının gözünde konserve.
<laughs> Konserve tutmuş.
Nereden son geldi?
<laughs> Lan Eser.
Yapılmış bile çekiyor. Siz hala balıkçının gözünden çapari kullanmıyor musunuz?
<laughs>
Hemen yarın alttaki yazın. Alttaki adresi tıklayarak verebilirsiniz.
Ne geldi sana? Ne geldi ne?
Abi ton balığı.
Tom <laughs> hazır konserve mi geldi? <laughs> Ulan beni güldürdün ya. Ay maşallah.
Abi.
<clears throat>
Adam ton balığı bile çekiyor ya.
Helal olsun size, helal.
Ne yapalım burada ya?
Helal. Ay maşallah, ay maşallah. Gel bu tarafa doğru göster bakayım onu. Kameraya doğru. İndir indir. Ağırlığı bırak. Bak görüyor musun? Az kaldır ucunu. Maşallah dağacana bak sen. Topladı gene bilek gibi bilek. Hadi al. Al bakayım. Vallahi biz de deriniz yani. Biz de öyle şey değiliz yani. Biz de deriniz abi. La bizi kim alabilir? Doğru. Biz de deriniz yani. Bak. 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 Ay maşallah. Ay maşallah. Dağcan çok fena geliyor baba dedi. Hemen bakıyoruz. Oğlum senin her fena geliyor dedin. Bir tane bir tane geliyor. <laughs> Şu yüzündeki ifadeyi görebilir miyim? <laughs> Of of güzel geliyor güzel. Bak. Ay maşallah, ay maşallah. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah.
Of, bu ne be?
Benim bazı balıklar arkadan geliyor. Caiz mi?
Caiz. Caiz abi ya. Sudan çıkan her şey caiz abi. Ay maşallah yine kalabalık geliyor Tacım. Vallahi kalabalık geliyor. Hop, ay maşallah. <laughs> Bir tanesi de sırttan gelmiş. Oğlum sen çok mu sevdin bu çaparıyı? Çaparıyı çok mu sevdin? Of geliyor geliyor. Ay maşallah kafaya bak kafaya Tacım. Hop hop hoppa. Aldık gene. Doldurmaya mı çalışıyorsun? <laughs> He? Çekeyim bakalım. Dur bakalım var dedi. Çek beni dedi bakalım. Ay maşallah. Ay maşallah. <laughs> Görüyor musun Erol amcası?
Eyvallah.
Toparla, toparla bakalım. Arkadaşlar hemen balıkları da şöyle size göstereyim balık bulucuyu. 20 metredeyiz. Artık hava ısınmaya başladı. Sıcak bastırdı iyice. Hadi oğlum. Al da gel. Balık kesmeye başladı ya. Sıcak oldu ya. Bu hayvan nereye gitti şimdi? Saat kaç oldu? 8:38. Hem TikTok'ta canlı yayın yapıyoruz Erman İnan adıyla, hem YouTube'da Balıkçının Gözünden programına da içerikler üretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Hadi oğlum gel artık. İşte bu. Zorlandık artık. Zorlanmaya başladık. Saat 9 oldu. Güneş ışıkları ne kadar dik olursa o kadar su ısınıyor. Zaten 29 derece su. Hayvan daha çok açığa, derinlere gidiyor. Son birkaç kez daha atalım ya. Evet, YouTube'a da sezonun ilk videosu çıkmış oldu böylelikle. İstavrit videomuz yoktu hiç. Evet arkadaşlar, Tacem artık ben yüzeceğim dedi. Dayanamıyorum dedi. Şimdi şöyle kamerayı da ona çevireyim. Bakayım şöyle. Evet. İki tane kamera da seni izliyor şu an.
Hazır mıyız?
Hazırız. 3, 2, 1. Yallah gitti. Gitti. Gene gitti. Başladı. Yüzmeye başladı artık. Daha çıkmaz bu. Ocak ayına kadar çıkmaz sudan. Oltada da balık var.
Serin ama biraz.
Oltada da balık var bak. <laughs> Atladı. Dayanamadı artık. Dayanamadı sıcaklığa. Derinlik 21 metre arkadaşlar. 100 oğlum 100.
Evet sevgili hobidaşlar, YouTube'a ilk içeriğimizi üretmiş olduk böylelikle. Sezonun ilk videosunu yaptık. Tacem'de güzel bir sabah saat 5'te balığa çıktık. Şöyle gördüğünüz gibi hemen güzel istavritlerimizi yakaladık. Hem yiyecek hem de bize yetecek kadar. Değil mi oğlum?
Aynen öyle.
Hem denize girdi hem biraz serinledi. Nasıl geçti günün?
Ya güzeldi. Sabah biraz zor kalktım ama <laughs> güzeldi yani.
<laughs> Her zamanki gibi zor kalkıyor yataktan. Arkadaşlar başka avlarda tekrar görüşmek üzere. Lüfer ve palamutu bekliyoruz. Çinekopları bekliyoruz. İnşallah onlarla da güzel video gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Balıkçının gözünde kalın. Takibi unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarla görüşmek üzere. Bay bay.